Herkese merhabalar. Bugün size yurt dışından aldığım bir lazer metreyi göstereceğim. Paketini henüz açmadım. Birlikte açacağız. Bakalım özellikleri nelermiş hep birlikte görmüş olacağız sizlerle. Inkersi denen bir marka. KE50 modeli, yani yaklaşık 50 metreye yakın bir ölçüm yapıyor. Bir açalım bakalım kutusunu, nasıl bir şey çıkacak içinden hep birlikte görelim. Şu şekilde cihazı çıkartıyorum. Bakalım iç kısmında neler varmış. Bir kullanım kılavuzu var. Bir tane taşıma çantası var. Güzel kadifemsi bir çanta. Bir tane de askı aparatı var. Bu askı aparatı bakalım. Evet, şuraya takılacak şekilde yapmışlar. Güzel. Şimdi kutusunda başka bir şey yok. Şöyle bir bakalım kullanma kılavuzunda neler yazıyor. Hangi modeller varmış. Şu rakamlar ölçüm uzunlukları 40, 50, 60, 70, 80, 100 ve 120 metreye kadar yapılanları varmış. Ben 50 metrelik olanını aldım. Şöyle bakalım. Burada Çince var. Yabancı dil olarak bakalım ne var. İngilizce. Evet, şurada şu tarafta da İngilizcesi varmış. Şöyle bir dolaşalım bakalım. Özellikleriyle ilgili neler varmış. Batarya kısmından bahsetmiş. Kalibrasyonun nasıl yapılacağı, ölçümlerin nasıl yapılacağından burada bahsetmiş. Ekranın özellikleri. Şöyle bakalım. Teknik özellikler kısmına bakacağım. Evet, alan ölçümü varmış. Uzunluk ölçümü var. Üçgen alanı var. Pisagor ölçümü var. Ölçümleri toplama özelliği varmış. Minimum maksimum değerleri gösteriyormuş. Kalibrasyon, kendi kendine kalibrasyon özelliği var. Başka bakalım bir. Şurada 99 units maximum storage, yani 99 hafızası varmış. Evet, 150 saniye sonra otomatik kapanma var. 4000 ile 8000 kere pilin kullanım ömrü diye varmış. Kullanım sıcaklığı iki tane 1,5 voltluk bir kalem pille, kalem pilin küçüğüyle çalışıyormuş. Şöyle bu kullanma kılavuzunu kenara koyalım. Hemen şöyle bir bakalım. Ben büyük kalem piller getirdim ama AAA kalem pilmiş. Yani ince kalem pillerdenmiş. Hemen o kalem pillerden bir tedarik edelim. Evet, kalem pillerimizi getirdik. Hemen yerleştirelim içerisine.
Hemen şuraya basalım. Evet. Lazer metremiz açıldı. Şöyle lazer metremizi inceleyecek olursak şurada altta ve üst tarafta sıvı denge terazilerimiz mevcut. Şöyle bakalım, ekranımızda birinci, ikinci, üçüncü ölçü, son ölçüm kısmı var. Pilimizin durumu var. Şurada ölçüm kısmının nereden yapılacağını göstermiş. Zannedersem uç kısmından bir ölçüm yaparsanız şu uç taraftan ölçüm yapıyorum diyor. Hemen şöyle bir kere tıklayalım. Evet, şu an üstten, evet, ölçüyü alttan alacağını gösteriyor. Bakın bu alt taraftaki şu U tuşuna bastığım zaman bakın yukarıya aldı. Yani mesafeyi şuradan itibaren ölçecek şimdi. Eğer bunu ben alta basarsam mesafeyi alttan itibaren ölçecek. Bunun avantajı nedir? Şöyle bir avantaj yapabilirsiniz. Mesela odayı ölçecekseniz diyelim ki şu şekilde dik koydunuz. Zeminden tavana kadar ölçüm yapacaktır. Ya da duvarınıza tuttuğunuz zaman şu alt tarafını duvara yasladığınızda karşı duvarlar arasındaki mesafeyi ölçmeniz için bu da güzel bir özellik diyebiliriz. Şöyle bir şey yapalım. Bir ölçüm kısmını bir görelim. Evet, şöyle bir önüne bir engel koyalım. Buradaki mesafeyi de yukarıdan itibaren ölçsün diyelim. Şöyle bir bakalım. Şunu da yaklaştırayım. Evet, burası kaç santimmiş? 37 santimmiş. Hemen ölçü hassasiyetini de bir görmüş olalım. Bakalım 37 santimi doğru ölçmüş mü? Hassasiyetine bakıyorum. Yani 37 santimi de güzel ölçmüş. Hassasiyetini ben beğendim. Şöyle başka bakalım ne gibi özellikleri varmış. Şu alt taraftan off clear var. Bastığımız zaman bakın ölçümleri temizliyor. Şurada bir disket kısmı var. Zannedersem burayı hafızaya alıyor. Mesela bir ölçüm yapalım. Karşı duvarı şöyle bir ölçeyim. Karşı tarafı. Evet, şimdi şu şekilde ölçtüm. Karşı taraf 84 santim. Şöyle bastığım zaman basılı tuttum. Yukarıda çıktı. Peki bunu hafızadan ben nasıl görebileceğim? Acaba hafızadaki ölçümleri nasıl görebilirim bakalım bir. Şurayı bir temizliyorum. Evet, buraya tekrar bastığım zaman daha önceki ölçmüş olduğum hafıza karşımıza geldi. Tekrar burayı temizledim. Şurada ses var. Bakalım basılı tuttuğumda mı acaba gidecek? Evet. Basılı tuttuğumda sesi kapandı. Bir daha basılı tutalım. Evet, şu an sesi açıldı. Şurada artı ve eksi var. Zannedersem ölçümleri ilave ölçümler yapabiliyoruz. Hemen şöyle bir ölçüm yapayım tekrar. Artı tuşuna bastık. Bakın bir daha ölçüyorum. Evet, ikinci ölçümümü de yaptı ve ikisini topladı. Eğer eksi tuşuna basarsam ikinci ölçümü yaptıktan sonra bakalım ne yapacak. Evet, ikinci ölçümümü yaptı. Diğerinden çıkarttı. Şuradaki artı ve eksiler ölçümlerinizi arasında toplayıp çıkartmanızı sağlayabiliyor. Onun haricinde başka ne varmış bakalım bir. Şurada bir Alan hesaplamasıyla zannedersem ilgili seçenekler var. Şöyle bir bastığım zaman ne yapıyormuş şu anda? Bir dikdörtgenin alanını hesaplıyor. İsterseniz şöyle bir ölçüm yapalım. Karşı tarafa şöyle basayım. Birinci ölçüm aldı. Bir de şu şekilde bir ölçüm alalım. Evet. Bakın iki tarafın ölçümünü çarparak bize alanını gösterdi. Bakın şu alt tarafta da metrekare olarak gösteriyor. Hemen şurayı silelim. Başka ne ölçüm yapıyormuş? Bu şekilde dikdörtgen alanı, hacim ölçümü yapıyormuş. Yani 3 farklı değer gireceğim. Hemen şöyle ölçelim isterseniz. Burayı ölçtüm. Evet, burayı ölçtüm. Bir de yukarıyı ölçelim. Dikkat ederseniz 3 tane veri girişi yaptığında metreküp olarak da değer bildirdi. Bazen birkaç kere basıyorum. Karşı tarafımda cam var. Sol tarafımda da bilgisayarın ekranı var. Zannedersem ekrandan dolayı algılamadığı için bir kere basma gereği hissediyorum. Şöyle bir başka bakalım ne varmış. Şuraya basalım tekrar. Evet, burası bana üçgenin kenarlarının ölçüsünü veren bir özellik. Şu an diyor ki ölçeceğiniz yerin bana üçgenin hipotenüs kısmını, yani dik açının karşısındaki kenarın uzunluğunu ölç demiş. Hemen bir ölçüm yapalım. Şu şekilde ölçüm yaptım. Üçgenin dik açısına ait kenarlardan bir tanesini ölçün demiş. Bir tane kenar ölçüyorum. Hemen sola doğru tuttum ve bana diğer kenarın uzunluğunu verdi. Bu şekilde de bir ölçüm özelliği mevcut. Hemen burayı silelim. Başka neler var? Şöyle bakıyorum. Evet, üçgenin bu sefer kısa kenarının ölçüsünü veren bir özellik var. Böyle bir özellik var. Burası da neymiş? Üçgenin acaba simetrik özelliğini mi hesaplıyor? Bunu daha önceden hiç kullanmadım. O yüzden belki kullanan arkadaşlar varsa yorum kısmına da yazabilirler. Evet, bir tane daha seçenek geldi. Bu daha bir simetrik özelliği gibi sanki. Bakalım ne özelliği var. Evet, bu kadar. Başka da bir özelliğimiz yok. Şurası tam böyle tuttuğum zaman masam dengede mi? Şurada teraziler dengede. Evet. Dijital lazer metremiz bu. Sadece bilmiyorum, diğer lazer metreleri de çok fazla kullanmadım ama şöyle bastıktan sonra yaklaşık yani bir saniye sonra falan bir tepki veriyor. Yani çok hızlı hemen basar basmaz tepki vermiyor. Normal midir bilmiyorum. Yani hızlı bir şekilde iş yapmıyorsanız, yani ben bunu normal kullanımlar için aldım. Aslında bir de dışarı bir mekanda ölçüm yapsak nasıl olur? Şöyle yapayım. Karşı tarafım benim camdı.
Karşı binaya tutsam şöyle şu şekilde bakalım bir. Evet. 12 metre camdan karşı bina arasını da şu an ölçtü. Güzel. Yani dışarıda da ölçüm yapabiliyor. Yeni aldığım cihaz bu. Yani beğendim. Sıkıntılı bir şey değil. Uygun bir fiyata da geldi bana. Türkiye'deki muadillerinin belki yarı fiyatı kadar bir fiyata denk geldi. Eğer hangi alışveriş sitesinden aldım isterseniz açıklama kısmına yazabilirim. Sizlerin de bununla ilgili bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.